Espera aqui. Eu não sei o que é

Evet, merhabalar. Merhabalar. Tanıyabilir misiniz? Kavak köyünden. Serkan Kavak köyünden Serkan Güngör. Güngör. Evet. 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 Ee, bu güvercin yetiştiriciliği yapıyorsunuz bu Güvercin yetiştiriciliği babamızdan dolayı Babadan geliyor. Kalma. Tabii geliyor. Babanızı evet. alalım buraya. Tabii babadan kalma. Baba gelsin evet. buraya. Babası ya? E babadan kalma deyince babayı çağırdık. Hayır, Mecburen derleriz. Şöyle alalım tabii. size. Tabii. Babamdan dolayı bana ne? Nasıl başladınız bu mera? Anlatır mısın? Ben, ben bir, bir arkadaş, tamam. bir arkadaş bunu çok evet. bahsetti. Evet. Ben de bir çift güvercin verdi. Bunun hastalığı neredeyse 70 Kaç güvercin yaşında başladı. 27 yaşında başladım. 27 yaş. Yaş kaç şimdi? Yaş 71. Maşallah. Kaç yıldır? Ee, sonra olmuz devam şimdi ediyor. Şimdi oğluma değdi. Evet. İşte Peki nasıl yapıyorsunuz? bunlar? nasıl şey bakıyorsunuz? Gibi. Günlük. Bunların sabah, öyle akşam evet. arpa, evet. mısır ikisini karıştırıp veriyoruz. Evet. İlaçları var, damlaları var. Onları veriyoruz. Yaşlıyorsunuz. Tabii ilaçlıyoruz. Ee, kaç tane? Güvercinim var. 49 tane güvercinim var, yavrularla beraber. Tıp tıp, maşallah. Evet. E, burası Atatürk Mahallesi. Atatürk Mahallesi. Ormana yakın evet. bir bölge. Evet. Değerli ziyarlar. Evet. E, gördüğünüz gibi kümesleri tabii. var. Kümesleri var. E, gerçekten evet. de evciller. Evet. E, renkli evet. renkli. Kahverengi tutun. Evet. E, beyazından tutun. E, mor. siyahı mavi. Mardinlerimiz Ziyahı. var. araplarımız var. Limonlarımız var. Avan tabii. Tabi, cins. cins, cins bunlar tavuz kuşu Evet. Süs tavuzu derler bunlara. Evet. Tavuz kuşu. Evet. Şu beyazlar tavuz kuşu, şu limonlu, paçalı derler, Arap derler, Arap. Mardin, işte Yıldız. Bunların bir de her ırkta değişik değişik isimleri. İsimleri, i̇simleri değişik okurlar. Evet, değerli seneler, bu güvercin ırkı neydi? Efendim? Bunun adı ne, ırkı ne? Tavuz kuşu. Tavuz, tavuz kuşu tavuz. güvercini. Çok güzel görünüyor. Benim de hoşuma yani, gitti, o yüzden ee, elime aldım. Bir de eşime, dostuma tavsiye ederim. Bu çoluğunun çocuğunun sağa sola gitmesini engeller bu. Sana Bağlıyor. bağlar. Ee, evet. İnternetten kurtarıyor. Tabii her şeyden ondan kurtarıyor. Cep telefonundan kurtarıyor bunlar. Her şeye faydası stresten var. Stresten kurtarıyor değerli tabii. izleyenler. Ee, e mesela bunun yumurtasını konuşamayan çocuklarının dilinin altlarına sürüyorlar. Duydunuz değerli Şifalı bir yumurtası bir de. Yumurta, tabii, yumurta yemiyor. Kabuğundan beraber dilinin altına güzel. sürüyorlar, konuşmasını konuşma, sağlattırıyor. Çünkü. Konuşma e, tabi. Şeyini güzel Evet, engellini. konuşma engelini. düzeltiyor. Güzel. Evet, sen ne güzel bir uğraş, stres evet. atıcı Tabii, gerçekten. Atıcı. Ee, güvercin görmek isteyenler, var. güvercin merakı Tabii. olanlar, güvercin yetiştirmek isteyenler, zaten abilerine gelsinler burada. Tabi. Onlara bilgi versin. Evet. Ee, gerçekten güzel, ee, Selim evet. burada gelin, seyredin. Gerçekten stres atıyor. Saklatar mı bu? Bunları atmaz. Madenlerden limonlara. Attırabilir miyiz şimdi? Bunları bırakacağız, normal. Hadi bırakalım uçuralım. bu çuvalı. Evet, ee, i̇nşallah takla evet. e, atışlarında, ileriki evet. programlarda görüntüleriz. Evet. Ee, Serkan Bey'e çok evet. teşekkür ediyoruz gerçekten. Güzel bir iş evet, yapıyor, yok. güzel bir merak. Az önce dediğim gibi e, internetten kurtarıyor, cep telefonundan kurtarıyor, kurtarıyor. çocuklara evet. bağlıyor. Evet, hoşçakalın diyoruz. İyi günler.